Genel olarak.
Peki şimdi biraz okullara dönmek istiyorum seninle birlikte.
Dönelim, dönelim.
Deprem bölgesinden de bir sürü çocuk haklı olarak göç etti. Şimdi bu şu demek oluyor, büyük şehirlerde artık sömestrden sonra farklı bir sınıf başladı eğitime.
Hı hı, hı hı.
Öğretmen için de farklı, rehber öğretmen için de farklı, çocuklar için de farklı bir dönem başladı.
Evet, evet.
Burada dürüst ilişki nasıl kurulacak?
Evet.
Eğitimde nasıl destek olacak yeterliliği olanlar ve çocuklar?
Hı hı.
Çocuklar sonuçta herhalde anne babaları bir nebze hazırlayacak diye düşünüyorum okula.
Hı hı, hı hı.
Buraya nasıl bakıyorsun uzman olarak?
Evet. Şimdi öncelikle okulların açık olması çok önemli.
Çok.
Biz okulları genellikle hep akademik ortamlar olarak görüyoruz ama okulların onun ötesinde de başka çok önemli bir değeri olduğunu pandemi döneminde anlamış olduğumuzu umuyorum. Bir kere hayatı düzenleyici bir işlevi var okulların. Onun da ötesinde okullar sosyal ve duygusal ilişkilerin güçlendiği yerler. Şu an tam olarak dayanışma ruhunu besleyecek bir ortam, okul ortamı. O yüzden hani okulların açık olması ve açık kalmaya devam etmesi ve bunun yüksek öğretimde de olmasını çok diliyorum. Çünkü bak yani bu olmadığı zaman evde online eğitim ortamında bir şekilde ekrana bakıyorsun. Bizim şu anda ekrana değil, birbirimizin gözünün içine bakmamıza ihtiyaç var. Yüz yüze bakmaya ihtiyaç var. İnsan insana ilişki içinde olmaya ihtiyacımız var. Ve şu anda okulların en önemli işlevi bu. Tabii burada nasıl yaklaşıldığı önemli çocuklara. Bu konuda öğretmenlerin hazırlıklı olması lazım. Rehber öğretmenlerin hazırlıklı olması lazım. Okulla aile arasında bir işbirliği olması lazım. Bence en önemlisi tabii ki bu çocukları önceden bir tanımaya çalışmak. Kim olduklarını, sınıfımızda hangi öğrenciler var bunun bilincinde olmak. Evet, tabii ki bir kısmı deprem bölgesinde, belki sınıfımızda hiç depremzede olmayan öğrenciler de olabilir ama bir şekilde yakınını kaybetmiş olan, akrabalarını kaybetmiş olan öğrenciler de olabilir. O yüzden en temelinde sınıfımızda kim var, hangi öğrenciler var, bunun önceden bilgisinin olması ve ona göre oturup o okuldaki idarecilerin, öğretmenlerin, rehberlik bölümünün oturup bir plan yapması çok önemli. İkinci olarak önemli bulduğum noktalardan bir tanesi çocukların kendini ifade etmeleri için fırsatlar tanımak. Çünkü biz içimizdekini dışarıya akıttığımız zaman iyileşiyoruz. Bu ifade biçimleri her çocuk için farklı olabilir. Şimdi çocukları konuşturmaktan söz ediliyor. Bir kere her çocuk konuşarak kendini ifade etmeyi tercih etmeyebilir. O konuşmanın da nasıl yapıldığı ayrı bir mesele. Yani çocuğa zorla bir şeyleri sorgulamak şeklinde değil, anlatmak istediği kadarını anlattırmak. Ama bunun dışında çocuk yazarak kendini ifade etmek isteyebilir. Sanat yoluyla, yani şu an çocukların ellerini kullanarak bir şeyler yapması onlar için çok faydalı.
Sanatın devreye girmesi çok faydalı. Müzik yoluyla kendini ifade etmek isteyen olabilir, resim yoluyla kendini ifade etmek isteyen olabilir. Kendimizi ifade etmekte iyileşmenin yollarından bir tanesi. Oyun çok önemli. Özellikle daha küçük yaştaki çocuklar biraz daha fazla okul ortamında oyun oynayabilirse bu oyun onların hem olanları anlamlandırmasına imkan tanıyor, hem akışa giriyorlar. O akış hali bir anda onları başka bir dünyanın içerisine taşıyor, yaşadıkları acının içerisinden bir süreliğine de uzaklaşmış oluyorlar ve oyun içerisinde çocuklar iyileşiyorlar. Burada şunu eklemek istiyorum, nasıl oyun gibi bazı sorular da soruldu. Şimdi bazı çocuklar ve oyuncaklar da bu dönemde çok gönderiliyor, çok o konuda da kampanyalar devam ediyor.
Evet.
O oyuncaklar nasıl olmalı gibi sorular. Şimdi orada hiç önemli değil. Yani kamyon gönderelim mi, kepçe gönderelim mi? Çocuklar sürekli bunlarla ilgili oyun oynamak istiyor. Zaten siz oraya normal bir çubuk da <laughs> verseniz, herhangi bir paketin ambalajını da verseniz çocuk yine onu oraya çevirecek. Çünkü şu anda onun dünyasında her şeyi bir şekilde anlamlandırmaya çalışmak için kamyon da olsa aynı işlevi görecek, sopa da. O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Hangi oyuncaklar olduğu çok önemli değil. O konuda bir endişe olmasın. Sadece gönderilen oyuncakların sağlıklı ve sağlam oyuncaklar olduğundan emin olmaya çalışalım. Ve lütfen çocuklar rahatça oynasınlar. Yani çocukların oyunlarına da müdahale etmeyelim. Serbest oyundan bahsediyorum. Bu da çocukların iyileşmeleri açısından önemli. Bir diğer meseleyi de unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Fizyolojik ihtiyaçları da unutmamak lazım. Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani bu çocukların o yüzden rutine dönebilmesi önemli. Rutinlerin çünkü koruyucu bir tarafı var. Uykusunu aldığından, beslenmesinin düzgün olduğundan, hareketinin olduğundan emin olmaya çalışalım. Çünkü her zaman bahsettiğimiz o dayanıklılık vardır ya, psikolojik dayanıklılık. Onun fizyolojik dayanıklılık kısmı çok önemlidir. Yani bunları sağlamazsak o psikolojik dayanıklılık kasları da zayıf kalabilir. Bunun ötesinde çocuklara hitap ederken depremzede şeklinde hitap etmemeye çalışsın öğretmenler. İsimleriyle hitap etsinler. Bir çocuk çünkü ondan çok daha fazlası. Bir de bir acıma duygusuyla değil, zorluklardan çıkmış bir insana yaklaşma duygusuyla da yaklaşılması önemli çocuklara.
Orada bir denge, evet, yani mesela ben de çok okuyorum ve izliyorum.
Evet, evet.
Mesela yardım değil dayanışma Mantığına geçmek, işte acıyarak bakmak değil tabii ki.
Evet.
Zaten aslında bence bakışımız acımak değil, üzgünüz biz. Ama tabii ki her şeylerini kaybettikleri için, yaşadıkları şey çok büyük olduğu için herhalde tavrımıza, sesimize, bakışımıza bir acıma duygusu yerleşiyor ister istemez. Ama bence de bu iyi bir şey değil. Peki o yani okuldaki denge depremzede değil ve acımıyoruz tabii ki. Ama burada zorlukları aşmış bir kahraman gibi mi davranıyoruz? Yani orayı tam söyleyebilir misin? Çünkü böyle kahraman gibi davranmak da bana böyle hani süpersin sen, bunları aştın geldin gibi bir şey de değil de ne tam olarak?
Evet, yani tabii ki kahramanlaştırmak da değil. O da yani onun da çok samimi olmayacağını düşünüyorum.
Evet yani
Yani belki de şunu söylemek lazım. Hani acıma duygusuyla yaklaşmayalım. Dayanışma, hani biz biriz, birlikteyiz, hep birlikteyiz. Yani o çocuğu kahramanlaştırmak da ne derece sağlıklı bir yaklaşım ki her çocuk da buna farklı tepki verecektir. Kimisi bunu bile bir acıma gibi yorumlayabilir sonuç olarak, hani özellikle mi böyle yapıyorlar diye. Bence önemli olan çocukların gerçek anlamda, çünkü bunlar hep sözel düzeyde bazı şeyler, gerçek anlamda o özgüveni inşa etmelerini sağlamaya çalışmamız lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir kere kontrol bende duygusu çok önemli. Çocuklara belki bir takım görevler verebiliriz. Sınıf içerisinde eğer veya okul içerisinde işte bitkiler vardır, belki hayvanlar vardır. Hani onları da sen besle, bitkileri de sen sula.
görev vermek.
Görevler vermek. O görevleri kendi kendine tamamlayabildiğini görünce çocuk kendisini iyi hisseder. Ben işe yarıyorum duygusu çok önemli bir duygudur. Şu anda bile bizi ayakta tutan ben birilerine yardım veya işte dayanışma halindeyim duygusu değil mi? Ekran karşısında ağlamaktansa gidip koli yapıyoruz. İşte bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Bu her şeyden çok kendimize aslında fayda da sağlıyor bir taraftan. Yani kendimizi işe yarar hissetmek, aynı şey çocuklar için de geçerli. Yani depremden etkilenen çocuklar için konuşuyorum. Onların özgüvenlerini desteklemek için başarabilecekleri, boylarını çok aşmayan, kapasitelerine uygun görevler vermek. Bir de şu bilinçle de yaklaşmak önemli. Bu çocuklar ilgileri ve yetenekleri olan çocuklar muhakkak. O ilgi ve yetenek alanlarını keşfedip o alanlara yönelik faaliyetler yaptırmak. Yani iyi oldukları yönleri, yani sadece işte hani depremzede bir çocuk var, biz bu çocuğu koruyup kollamalıyızın ötesine geçip onun ötesinde bu çocuğun ilgi alanları var, yetenek alanları var. Bunlara göre neler yapabiliriz? Bunu öne çıkarmak lazım ki o çocuk o özgüveni inşa edebilsin.
Peki sevgili Bahar,
Bunlar çok önemli.